İki takımın hocalarının yaptığı ve yapmadığı hamleler sizce neler? Okan Buruk'la başlayalım ilk önce çünkü hani galibiyeti kaçıran tarafı o, maçı veren tarafı.
Tabii.
Okan Buruk ne yapabilirdi maçı kaybetmemek için ya da 3 puana dönmek için?
Yani bence Okan Buruk şurada hata yaptı. Bir tane değişiklik, Lemina'yı öne atıp İlkay'ı çıkarıp Arda'yı stopere alınca orada Jhon Duran'ın da girmesiyle aslında fizik olarak Galatasaray bence düştü. Lemina müthiş maç çıkarıyordu.
Şöyle ki ben kesinlikle Jhon Duran'ı yedek asla oturtmam bu takımda.
En-Nesyri ile başlaması bence biraz kötü oldu.
Kesinlikle, çünkü En-Nesyri maalesef dinamizm vermiyor hiçbir şekilde ki önde pres yapmaya karşılık önde hareketli ve defansı düşünürsek ben Jhon Duran'la En-Nesyri mi daha çok defansı rahatsız eder Galatasaray defansını diye düşünürsen ben Jhon Duran'ı tercih ederim ki gördük zaten golde de yani.
Müthiş bir hata ya.
Müthiş bir kafa vuruşu yaptı bu arada. Ben Jhon Duran'ı tutarım. Onun dışında kadroda herhangi bir değişikliğe gitmem ama Talisca tabii ki ortada denemek isterim. Ben kanat asla atmam. Ama onun dışında oyun o kadar kötü ki herhangi bir kişiyi de kötü oynadı diye de şu an oturup eleştiremiyorsun. Yani genel olarak bütün takımlar, iki takım da kötüydü yani.